Herkese selam dostlarım. Ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, yani açılışı böyle yapmak istemezdim ama biliyorsunuz geçen vlogda da bahsetmiştim. Yazlık, kışlık. Uf, ay nefes alamadım. Ayrımına başlıyoruz diye ve tatam. Tatam, tatam. Dolaptan kışlıkları ayıkladım. Şurada artık burayı da görmeyin. Var ya şunların içi falan toz. Şu sleepy'ler hemen ortaya çıktı. Bunlar hurçlara girecek. Sonra yazlıklar gelecek artık. Buralar ama şey oldu. Böyle. Size de göstereyim hadi. Şöyle boşaldı yani. Ay dünya varmış. Hani burada ben birkaç tane şimdi havalar sıcak olunca giyeceğim yazlıklarımı çıkarmıştım. Olanları en azından. Bunlar da ütüsüz. Böyle birkaç tane. Şimdi bunları, şu pantolonlarımı düzelttim. Şuranın bir tozu alınacak. Ay görmeyin artık. Pantolonlarımı düzelttim. Ya bunların büyük bir çoğunu olmuyor ama olsun. Böyle canlarım. Şurası da Volki'nin. Onun yine daha çok vardı. O kışın da böyle kısa kollu tişörtlerini giydiği için. Onun da çıkacak ama. Şöyle şurada da çekmecelerimiz var. Böyle şimdi buraları ben bir sileyim. Sleepy ile güzelce. Ondan sonra artık şu çarşaflar da makineye atılacak zaten. Böyle canlarım, hava da çok güzel. Bu arada yarın sabah kahvaltıya misafirim geliyor. Ona da bugün bir çıkıp alışveriş yapmamız lazım. Böyle. Yarın sabah yine çekeriz. Bugün gün içinde çekeriz. O zaman görüşürüz. Aa, bu arada, bu arada, bu arada geçen vlogda hatırlayacaksınız. Ee, sağlık ocağına gitmiştim. Sağlık ocağından e, geldim. Biraz kilo almışım. Evet, elli sekiz kadar falan. Şimdi göstermeyeyim. <laughs> Böyle yani, bakalım kan sonuçları, idrar sonuçları çıkacak. Sonra Başak Hoca'ya gideceğiz. Görüşürüz. Merhaba dostlarım. Biz şimdi çıktık. Annemle işlerimizi bitirdik. Şimdi Volki geldi. Bugün akşam e, maçı var. Halı saha maçı. Ona bir krampon almaya gidiyoruz foruma. Böyle bir de yarın için alışveriş yapacağım. Kahvaltıya misafirim gelecekti biliyorsunuz. Görüşürüz. Şunlardan.
Onlar gibi olamıyor.
Çocukluğuna mı döndün kramponlara bakarken?
Kramponu görünce bir özledim. Gerçi bu ikisi aynıymış. İki markaymış.
Hayır, Adidas ve Nike mı?
Evet.
Bence Nike daha güzel. Sence?
Güzel de ben marka olarak bir gezeceğim ya.
Hadi bakalım o zaman.
Bu iki tane var. Kolay gelsin. Teşekkür ederim, sağ olun.
Kolay gelsin. Dostlarım, biz şimdi yemek yiyoruz. Volkan'la liseli günlerimize döndük. Popeyes'da. Hı hı. Böyle canlarım. Alışverişimizi yaptık. Sağ ol bir tanem.
Afiyet olsun hocam.
Şunu da açalım.
Hadi afiyet olsun dostum.
Afiyet olsun bir tanem. Hmm, güzel görünüyor ama lezzetli. Hmm. Aa.
Yeni yapılmış.
Hmm. Çok sıcak.
Çok güzel.
Herkese güzel bir günden merhaba dostlarım. Günaydın. Ee, bugün misafirim gelecek. Masamı hazırladım. Salon masamı. Onları bekliyorum. Beklerken de size bir merhaba diyeyim dedim. Mesajlarım çok kötü oldu ama yapacak da vaktim yoktu. Böyle şimdi bir kuru incirimi yedim. Üzerine sıcak suyumu içiyorum. Saatler on bir buçuğa geliyor. Henüz gelen giden yok. Hatta kimse gelmeden size masayı da çekip göstereyim. Güzel oldu bayağı. Günlerinde de hava çok güzel, çok sıcak bir hava var. Böyle hadi gidelim masayı göstereyim. Şöyle bir masa hazırladım dostlarım. Şuraya yumurta gelecek. O yüzden şey yapmadım, koymadım. Orayı boş bıraktım. Şöyle tatlılarımız. Simit, poğaça, börek, milföy. Böyle peynir tabağımız güzel oldu ya. Hoş bir sofra. Çaylar yok. Bir de sucuk yapacağım. Öyle.
Şöyle. Evet, yumurtamız var. Bakın avizelerim de çok güzel. Çok beğenerek almıştım. Böyle. Yukarıdaki komşumuzun köpeği var, o havlıyor. Hep böyle söylüyorum ben ama duyuyorsunuzdur inşallah o sesleri de. Böyle canlarım. Herkese güzel bir günden merhaba dostlarım. Annem bugün yanımda, babam da yanımda ama o gözükmüyor. Sağ olsunlar bana doğum hediyesi olarak açta bilezik alacakları için beni kuyumcuya getirdiler. Şimdi onu seçip beğeneceğiz. Haydi gidelim. Yanaklarım da kendinden allıklı gibi oldu. O zaman şimdi göstermeyeyim bileziğimi. Onu doğumda siz takarken çekeriz.
Aynen.
Nasip olursa inşallah. Böyle dostlarım. Bu arada yarın Başak Hoca'ya gideceğiz. Yarın sabah. Bir yol versen de geçsek. Ha, tepemize çıkacak gibi geliyor mu? Ee, yarın Başak Hoca'ya gideceğiz. Ondan sonra yarın benim evde temizlik var. Bayağı detaylı bir bahar temizliği. Abla gelecek artık. Kapı, cam, pencere, perde, halı. Hepsi. Oh. Böyle canlarım. Yanaklarım da kızarmış, al al olmuş. Al al. Bizden haberler bu. Ay bugün de hava çok sıcakmış ya. Değil mi canım?
Aynen, çok sıcak olmuş. Bayağı sıcak.
Vallahi feci. Böyle dostlarım, neyse. Bizden haberler buydu. O zaman görüşürüz. Ay bugün pertim çıktı. Uf, şimdi bir çay koydum. Çayın başında beklerken kaynamasını size de bir merhaba diyeyim istedim. Ay az önce işte geldik eve çarşıdan. Ondan sonra yarın artık abla gelecek ya, ben de şöyle bir şu masamın sandalyelerin şeylerini attım, yastıklarını. Önden bir halledeyim. Bir de çamaşırları katlamam lazım. Yarın onlar ayak altından bir çekilsin orası. Bir temizlensin. Onları hallederim. Böyle canlarım ve şimdi artık çayın yanında reklamlar. Al beni ve bunu aldırdım. Ha, bu ne alaka demeyin, bu canım istedi. A yüz birden aldırdım. Hani kakao yoktur içinde eminim ama olsun. Ay, canım istedi bugün. Böyle çaysadım yani. Artık çabuk da yoruluyorum. Böyle canlarım. O zaman yine görüşürüz.
Günaydın. Herkese güzel bir günden günaydın dostlarım. Bugün evde temizlik var. Abla şu an içeride. Ben de koşturuyorum oradan oraya, oradan oraya. Az sonra doktora geçeceğiz. Böyle bugün ev tertemiz oluyor. Sonra güzel ev vlogları gelsin istediğiniz gibi. Böyle canlarım. Neyse ben artık geçeyim. Daha fazla oyalanmayayım. Görüşürüz. Ve ben şimdi hazırlandım, doktora gidiyorum. Annem ve abla evdeler artık. Temizliğe devam. Şöyle bir çikolatalı ekmek yaptım kendime. Böyle giyindik. Volkan da beni bekliyor. Ay, koşturayım hemen yetişeyim. Görüşürüz dostlarım. Küçük ekmek ısırma deyince de ben. Keşke kapımı açan centilmenler olsa. Merhaba.
Merhaba. Hadi
Ağzımda kaldı aşkım.
Ya aşkım
Çikolatalı. Neyse. Başak Hoca'da görüşürüz dostlar. Süslenip gidiyorum, görüyorsun. Kızım da güzel görünüyor. Ne dersin?
Mantıklı aşkım.
Böyle şöyle korunaklı bir asansörde kalsam hiç şeyler olmaz, giderim. Bu bilgiyi niye verdiğimi de merak etmiş olabilirsin. Ben de bilmiyorum sen.
Yapacak bir şey yok daha. Baş oturmuş.
Ya.
Biraz erken.
Eyvah.
Yorulmuyorsun değil mi?
Yo, aslında hiç yorulmuyorum ya hocam.
Ha, iyi, iyi. <laughs> Oh, kuzoşum. Güzellik. Annem mutlu mu? Ha?
Mutlu hocam.
Mutlu değil mi?
<laughs>
Ben olsam ben de çabuk dalırdım.
Sen niye böyle yoruluyor musun? Ne yapıyorsun? Spor mupor yapmıyorsun değil mi?
Yok, yapmıyorum.
Hı. Pilates falan sakın.
Yapmıyorum hocam. Aa.
Yok hocam.
Hı hı. Çünkü baş aşağıda. Biraz dinlenmeni isteyeceğim ya. Hı?
Tamam, olur.
Aha. Tamam mı? Bir, böyle birkaç gün böyle çok dışarıya çıkma, hava da güzel değil zaten hafta sonu.
Tamam.
Tamam mı? Hı. Biraz bir gevşesin şöyle çocuk da. Çok aşağıda oturmuş. Hmm, çok güzel. Tam kitap gibi çocuğum benim. otuz bir hafta. Biraz da bol su içmeni isteyeceğim.
Tamam.
üç litreye kadar.
Dostlarım merhaba. Ee, şu an ben yan tarafa geçtim. Biraz dinlenme odasına dinleniyorum. İşte burada yanımda. Ee, bebiş biraz bayağı bir aşağıdaymış. Yani biraz değil de doğum kanalına girmiş gibi. O yüzden artık bir iki üç gün bol dinlenme yapacağım. Allah'tan hava da kötü. Umarım hafta sonunda böyle olur. Evde dinleneceğim artık. Yarın cuma. Evet. Cuma, cumartesi, pazar bir yatış yaparım. Bizden haberler bu. Neyse olumsuz bir şey olmasın da. Yatarız yani, ne yapalım. Böyle. Şimdi bekliyorum. Yine görüşürüz. Herkese merhaba dostlarım. <laughs> Biz az önce eve geldik. Ve e, şey yani bebek işte başka hocanın orada da gerçi şey açmıştım. Bayağı kanalıymış. O yüzden istirahat artık pazartesiye kadar falan. O yüzden böyle yatıyorum şu an içeride. Evin salonu temizliği bitti. Abla ve annem diğer odalardalar. Ben de uzanıyorum. Böyle canlarım. Bizden haberler bu. Zaten yine çekerim. Artık birkaç günde evde yatacağım için birkaç güne de vlog gelir. Dostlarım bugün evimiz temizlendi.
Şimdi böyle çekmeyeyim tamamını da ama ev tertemiz oldu.
Kasabaya gidelim, başka kasabaya gidelim.
Mis gibi. Ben bugün hep yattım. Annem sağ olsun ilgilendi ablayla. Şimdi de Volki bana çay demledi. Sağ ol bir tanem. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun aşkım. YouTube'da da ne izliyoruz?
Evet, YouTube'da kimi izliyoruz?
Ne oluyor ya kanalını izliyoruz. Onları da etiketleriz, belki like atarlar.
Onlar da Denizli lezzetlerinin bugün tadına bakıyorlardı.
Deniz bir de Denizli'ye geldikleri videoyu izliyoruz.
Evet, ben söylemiştim.
Arkadaşlar ben burada sayılırım. Ablam burada doğdu. Yemin ederim babam burada görev yaptı.
<laughs> Keyifli bir video. Ben de böyle sürekli bu moddayım. Yatış, ayaklarımı yastıkla, su ve çay. Böyle dostlarım, benim için dualarınızı eksik etmeyin. Umarım bir an önce iyileşirim
Anne ben o kadar çekimdeyim de hızlı bir şey soracağım. Babam Babadağ'da mı görev yapmıştı?
ve bomba gibi devam ederiz.